Evet arkadaşlar, işte Python programlamaya ilk adımımızı atıyoruz. Bu bölümde Python'ı nasıl bilgisayarınıza kuracağınızı göstereceğim. Arkasından Python programlamada kod yazarken kullandığım Visual Studio Code'u size tavsiye ediyorum ve bunu nasıl yükleyeceğinizi gösteriyorum ve e, test etmek için de birkaç ufak tefek bir şeyler yazacağız. Şimdi arkadaşlar, Visual Studio Code'u kullanıyorum. Arkasında Microsoft gibi büyük bir destek var ve arkasında çok büyük bir komünitesi var. Ayrıca yazmak çok kolay. Birçok farklı dil kullandığım için ben her dilde yazabileceğim ortak bir program. Öncelikle arkadaşlar, Google'a Python yazıyoruz ve çıkan sayfaya ulaşıyoruz. Burada tekrar gördüğünüz gibi Download bölümüne basabilirsiniz aşağıda ya da yukarıdan Download bölümünü seçip bağlantıyı takip edebilirsiniz. Devamında size uygun olan sürümü seçebiliriz. Genelde ben en son versiyonu yüklüyorum ama bazı paketlerle uyumlu olmadığı için değişik şeyler seçebiliyoruz. Kaydet deyip kaydettikten sonra ee, ilerleyelim. Tamam, çok güzel. Buradan yükleme esnasında ben Advanced versiyonu tercih ediyorum. Yani custom versiyonu. Ee, buradaki en önemli şey en alttaki Path bölümünü seçmeniz. Üstte de seçebilirsiniz. Ben Custom, Customize Installation diyorum ve devam ediyorum. Evet, buraya tıkladıktan sonra karşımıza çıkan bölgede ne yapacağız? Ee, bütün hepsini seçeceğiz. Bütün hepsini seçeceğiz. For all users diyeceğiz. Özellikle böylelikle Python'ı Program Files'a kuracak. Ulaşması çok daha kolay, düzenlemesi daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Kapat diyoruz. Daha sonra kontrol etmek için başlata C M D yazdığınızda çıkan bölümden, evet, burada sizinki tabii farklı gözükebilir. Kullanıcı isminiz gözükecek. Evet arkadaşlar, buraya Python iki çizgi versiyon kodunu yazdıktan sonra Python versiyonu şekildeki gibi gözüküyorsa doğru yüklemişizdir. Şimdi Visual Studio Code'u yükleyeceğiz. Visual Studio Code için Visual Studio Code yazıp Google'dan aratabilirsiniz. Ee, bununla kodumuzu yazmaya başlayacağız. Ee, burada Download bölümüne bastığımızda karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Buradan yüklemeyi başlatıyorum. Ee, kabul ediyorum. Sonraki sayfa. Evet. Nereye yükleyeceğimi seçiyorum.
Ee, arkasından nereye? Bütün buradaki seçenekleri seçmenizi tercih ederim. Ee, daha kolay oluyor. Ondan sonra da Launch diyerek Visual Studio Code'un çalışmasını sağlıyoruz. Şimdi burada sol tarafta gördüğünüz bölgeye basarak e, Python'ın çalışması için yukarıya Python yazıyoruz bastığımız zaman çıkan bölgeye. Bu Python'ı oradakini yüklüyoruz. Onu yüklediğimizde artık Python kodlarımız çalışmaya başlayacaktır. Şimdi New File deyip Python file seçtikten sonra buraya istediğiniz kodu yazıp artık Python programını yazıp devam ettirebilirsiniz. Ben en basit kodu seçiyorum. Print komutunu yazacağım. Print komutu, print bastığınızda gördüğünüz gibi zaten ter, bize e, gösteriyor onu. E, parantez içinde tırnak işaretinin içine istediğimiz metni yazabiliyoruz. Ne haber dünyalı yazdım ben. Evet, bakalım play tuşuna bastığımızda ne olacak? Hop, kodu çalıştıracak mı? Evet, oradan Python'ı seçtim ben tabii sağ alt taraftan. Ee, evet. Şimdi tekrar bakalım isterseniz. Bastık. Pıt, ne çıktı? Ne haber dünyalı çıktı ama Türkçe kodları e, algılamadığı için orada ufak bir sıkıntı oldu. Onu hemen e, başka bir kelime yazalım. English please yazdım. Bakalım şimdi ne olacak? Gördüğünüz gibi hatasız bir şekilde English please verdi. Bu konsola bunu yazan bir kod. Tabii bunu e, kullanıcı görmüyor bu kodu. Bu bizim şimdilik e, çalışmalarımızda kullanacağımız bir kod olacak. Mesela üç dört daha basalım, kaç hesapladı? A yedi hesapladı falan gibi. Bunu kodumuzun ara, ara bölgelerine koyacağız ki kodumuzun çalışıp çalışmadığını anlayalım.